TRT Haber'in spikeri konuğuna bir soru sordu. Bu sosyal medyada olay oldu. Spikerle dalga geçtiler. Hocamız da ismini bulayım burada. Ayça
Kaya, Doktor Ayça Kaya.
Doktor Ayça Kaya bu bilgi doğru değil dedi. Reddetti kafadan spikerin sorduğunu. Spiker ne sordu? İlkay sen söyle.
Demir eksikliğine karşı demir döküm tava tencere kullanmak iyi gelir mi dedi.
O ne ya?
TRT spikerinin sorusu bu. Demir eksikliğine karşı demir döküm tava tencere kullanmak iyi gelir mi?
Saçma yani, çok saçma bir soru. Niye böyle sorular sorarlar ki? Yani gündeme oturmak için mi? Ayça Kaya çok değer verdiğim bir hekim. Çok kaliteli bir hekim. Türkiye'nin yetiştirdiği çok çok önemli hekimlerden bir tanesi. Ben çok özür diliyorum spiker arkadaşımdan. Yani saçma sapan sorular yöneltmeyelim. Bana da aynı şeyler yapıldığında ben daha da ters derim. Yani böyle bir şey var mı? O zaman oturalım, çelik de tencere takımı alalım, oturup onu yiyelim. Saçmalığa bak yani. Böyle şey mi olur ya?
Hoca soru o anlamda maalesef saçma değil. Çünkü spiker de TRT'nin hoca diye kabul edilen spikerlerinden biri. TRT'cilerin kütüphane, ayaklı kütüphane dedikleri tecrübeli, ismini Şermin neydi? Ata.
Sermin Baysal Ata.
Sermin Baysal Ata. Fakat Google'u baktığın zaman Google'da bu konuyla ilgili ciddi tezler var. Mesela fakir Afrika ülkelerinde doktorlar demir eksikliği olan ailelere, çocuklara yemeklerin içine yemekleri onunla birlikte pişirmek için balık şeklinde kurşun konuyor ve o kurşundan insanların vücuduna demir geçiyor. Demir döküm da
Ya kurşundan demir geçmez ki Ali'cim yani.
oksitlenme. Bu konuda ben bunun uzmanı değilim.
Hayır.
Ciddi tezler var, ciddi yayınlar da var bu konuda. Yani kafadan reddedilecek, öyle saçma soru denecek bir konu değil yalnız.
Şimdi
Özür.
yani ben çok özür diliyorum. Bunun ciddi bir yayın olabilmesi için bunun PubMed'de yayınlanmış olması gerekiyor. Google Hazretleri her şeyi dolduruyor içine. Ben her şeyi de ciddi bir yayın olarak görmüyorum. İnanılmaz şeyler var. Yani Ben aynı soru bana sorulsaydı aynı tepkiyi ben verirdim. Ben eczacı kökenli birisiyim. Ben halk sağlığı çalışıyorum. Ben kimyayı okumuşum. Yani demir dökme bir tavanın, tencerenin içinden demir geçmez. Kaç saat kaynatacaksın ki demir çözülsün?
O demir geçmiyor. O demir çözülmüyor. Onda pişen yemek bu demiri açığa çıkarıyor. Demire kavuşuyor. Demir oranı artıyor diyor. Yani bu konuda çalışmalar var. Dünyanın önde gelen yayın organlarında da bu konuda bilimsel makaleler var ama
Ben şimdi...
Şimdi müsaadenizle Sermin Hanım ne demiş? Nasıl kendini açıklamış? Bir onun paylaşımı var birkaç tane. Hemen onu okuyayım, onu sorayım. Olur mu?
Evet. Buyurun.
O diyor ki, dün akşam konuğuma yönelttiğim demir eksikliğiyle ilgili soru sosyal medyada tartışma konusu olmuş. Bir, bu bilim insanlarının da tartıştığı bir konudur. Merak edenler bu konuyla ilgili birçok makale bulabilirler, literatüre bakabilirler. İki, bu aynı zamanda bazı izleyicilerimizin de bize yönelttikleri bir sorudur. Bir moderatör olarak izleyicilerimizin merak ettiği soruları konuğumuza yöneltmemden daha doğal bir şey olamaz. Bilim insanlarının tartıştığı, bazı izleyicilerimizin de merak ettiği bir konuyu gündeme getirmem nedeniyle maruz kaldığım art niyetli ve kaba eleştirileri kamuoyunun vicdanına bırakıyorum diyor. Şimdi hocam böyle diyor ya Sermin Hanım. Siz de diyorsunuz ki ama benim anladığım her bilimsel yayın ya da her yayın makale de ciddiye alınmaz. Bunu mu diyorsunuz?
Ya ben onu diyorum tabii canım, sevgili arkadaşımız yani nereden aldı da o yayını kızcağız? Yani ne bileyim ben, bana şey geliyor, maksadını aşan bir sürü konuşma geçmiş arada. Zaten ben hiç bilmiyorum konuşmayı da, ilk kez sizden duyuyorum ama Ayça Kaya hiç sıradan bir hekim değil. Son derece kıymetli. Bakın Türkiye'nin yetiştirdiği çok kıymetli hekimlerden biri. Ve üstelik metabolizmayla ilgili inanılmaz çalışmalar yapan ve hastalarıyla birebir yakından çok ilgilenen bir hekimden söz ediyoruz. Öbür tarafta da arkadaşımın önüne düşen bir makaleden söz ediyoruz. O şunu söyleyerek başlasa daha güzel olurdu. Ben böyle böyle bir takım yayınlar okudum deyip getirip atsaydı o makaleleri masanın üstüne, tartışma çok daha heyecanlı, çok daha güzel olurdu. Ama böyle bazen o kadar ilginç sorular soruluyor ki diyorsunuz ki hiç bu konuyla alakası yok, hiç de okumadan gelmiş diyorsunuz. Şimdi ben mesela
yok.
Şimdi
sizden öğreniyorum ilk kez olayın nasıl aktığını.
Sermin Baysal Atan'ın açıklamasından sonra bu kez oklar O ana kadar TRT spikeri linç edilirken sosyal medyada, değil mi Ali abi?
Evet.
İşte TRT'nin IQ seviyesi bu, bunlar da buraya çıkarıyorlarsa falan, neyse.
Aa, ayıp bir şey canım, öyle denmez.
Yani işte bunlarla dolup taşmışken söyleyebildiğim en usturupluları bunlar.
O çok ayıp. Çok ayıp.
Sermin Baysal Ata'nın açıklamasından sonra bu kez aynı hakaretler Doktor Ayça Kaya'ya gitmeye başladı. Ben iki tane örnek seçtim size.
Çok ayıp.
Burada hakaret değil ama şöyle diyorlar anlamanız için. Diyorlar ki Ata Sermin'e, sizde hata yok. Cevap veren uzmanın demir balık ile çorba pişirildiğine, demir tavalardan gıdaya geçen demir miktarı testlerine aşina olması ve açıklamasında bunlara atıfta bulunması ve tartışmaları engellemesi gerekirdi. Çoğu kişi konuya hakim değil, o yüzden soru komik geldi. Oysa değildi diyorlar. Yani bu kez ne yapıyorlar? Doktoru bilmemekle suçluyorlar. Hemen bir tane daha okuyacağım hocam.
Şimdi ben sevgili yok, ben bir şey söyleyeceğim.
Diyor ki
Siz söyleyin. Evet. Bununla mı ilgili?
kendilerinin dünyadan haberi yok. Kadını cahillikle suçluyorlar. Dalga geçtikleri TRT spikeri aslında konuya doktordan bile daha hakim. Ama amaç TRT'ye vurmak, karalamak. Doktoru sorduğu soru 2016 yılında Habertürk'te bile paylaşılmış diyor mesela. Bir başka paylaşım.
Ya şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Ben çok üzüldüm bu olaya. Çünkü kimin ne söylediğini, niçin söylediğini bilmiyordum. Konunun da detayını bilmiyordum. Şimdi sizden detayını öğreniyorum. Her iki taraf için de çok üzücü, çok acı ve çok tatsız. Bir kere her iki tarafı eleştiren de haddini bilsin. Yani ben bir şey söylemiyorum. Ben ne dedim? Ben mümkün değil literatürü okumam lazım. Çünkü bilmiyorum. Bilmediğim bir şey hakkında da bu yani tencere tava mı yiyeceğiz? Ben ilk soruyu böyle söyledim. Sonra sevgili Ali dedi ki hayır o öyle değil. İçine şu konuyor, bu konuyor, bu konuyor. Bakın siz ortalık bir yerden bir şey getirir insanların önüne koyarsanız kafa karıştırır. Bu da böyle olmaz. Zaten böyle olmamalı. Zaten olmamalı benim adıma. Çünkü bir metal konuşuyorsunuz. Metal direkt çözünüp insana verilmez. Bu bir kere mümkün değil, zehirler. Bu ayrı bir konu. Ayça Kaya da oradan hareket ederek söylemiştir. Öbür tarafta arkadaşımın önüne konan, spiker arkadaşımın önüne konan mevzuda tabii bir şekilde al bunu söyle et diye konuluyor. O da açıyor, okuyor, bakıyor. Her iki tarafa da kimse hakaret edemez. Hadleri değil bir. Çünkü ne spikerler ne hekimler. İkisinin de harcadığı bir emek var, ikisinin de bir mesleği var. Herkes haddini bir bilsin. Herkes kendini bugün koronacı sanıyor. Herkes bugün kendini hekim sanıyor. Herkes kendini eczacı sanıyor. Yani inanılır gibi değil. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı sanıyor. Yani ağzı olan konuşunca da büyük sıkıntı oluyor. Çok doğru bir şey söylediniz ve bunların şeyini aşınca, amacını da aşınca sözlükler her iki taraf için de çok acı oluyor, üzücü oluyor. Ben şimdi arkadaşımın adını duydum.
Her ikisi için de ben çok üzüldüğümü söylemek istiyorum. Yani yaşanmış olan olaydan dolayı TRT'ye de laf söylenmesine hiç tahammülüm yok. Bugün Türkiye'de eğer bir basın varsa o TRT'nin tezgahlarından geçtik hepimiz. Ben de orada eğitim alarak geldim çocukluğumda. Yani öyle kolay bir şey değil. Oraları bir okul. Yani çok da kolay olunmuyor oralarda.
Şimdi bu olay şunu gösteriyor. Toplumda birbirine karşı tahammülün sıfır olduğu, yani o nedenle birbirimize karşı sevgi yerine nefret beslemeye başladık. Hele hele bu.
Hiç hoş değil.
Evet, değil. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Yani ben de sürçülisan ettimse affola. Yani bazı konulara çok bilmeden girdim. Çünkü konuştukça gördüm, anladım. Ama ben de çok teşekkür ediyorum yayına aldığınız için. Buradan küçücük bir mesaj vermek istiyorum.
Yüreğinize sağlık.
Sizler dahil, bizler dahil. Bizler basının bir ucundayız, siz içindesiniz. Hepimizin her söylediği şey çok önemli. Sanatçısından, şarkıcısından, bestekarından, tiyatrocusundan, sunucusuna kadar herkes ve bu programları hazırlayan herkes. Bizler rol modeliz. Toplumu birbirine düşürmek değil, bir karalamak değil. Bizlerin her attığımız adımda dikkatli olması gerekiyor. Ben onu anlatmak istedim. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler olsun. Heyecanlı ve neşeli olsun hayatımız.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Fahri doktorumuz olun. Magazin doktoru siz de.
<laughs> Sağ olun.
<laughs>